Doğru diziyorsun şu an. Aynen. Anne, dört. Ay, şu şuraya. Bunları. Bunun tadı çok güzel. Evet, oraya. Şu buraya mı? Evet. Böyle
Efendim?
Mesela şimdi biz Talhan'la ikimiz şurada taşlarımız birleşirse ne olacak?
Nerede birleşirse? Bak, en son kim oynadıysa o onu bir ileri itecek. Anladın mı? Bak mesela geldin diyelim ki şuraya geldin. Sıra kimde? Sende. O zaman sen de geri gideceksin. Atlama yok. Geri gideceksin, anladın mı? Kural o.
Eski koridorculardan ben fazla.
Bunun adı koridor ya. Bak, setimiz var, bariyerimiz var, piyonlarımız var. Piyonlarını senin kendi piyonunu karşıya ulaştırdığın zaman oyunu kazanmış oluyorsun, tamam mı? Bu setlerle istersen bir set önüne koyabilirsin, istersen piyonunu bir ileri itebilirsin. Kuralımız bu. Piyonunu karşı rakibin tarafına götüren kazanıyor, tamam mı?
Aynen. Eskiden ben sen bir geri git. Oynuyorum. Bir geri gideceksin. Öyle değil mi? Bir daha geri gideceksin.
Hay maşallah.
Geldi, geldi, geldi.
Çırak ustadan becerikli. Hay maşallah.
Biliyorum, bekle.
Muaz öğren, senden beraber oynayacağız oyunu. Çok keyifli bir oyun. Tamam.
Bir arkadaşım öğretmen. Ya dizmeme yardım etsene.
Kız aferin sana. Kırık kolunla vallahi.
Üç tane şey yaptım bile.
Her şeyi hallediyorsun.
Gel yanına geçelim. Taş kağıt makas başlıyor mu?
Atarsın bak, bunu buraya atarsın. Bu gider, bunu buraya atarsın, bu gider. Bak, burayı bitirdik. Kuruttuk burayı. Gördün mü? Öyle öyle gideceğiz. Yani en az sayıda taş. Bak şunu nasıl kurtarırsın? Bak şunu nasıl kurtarırsın? Bak. Espri kızım, bu oyun.
Evet, Polatlı'dayım. Sakarya Meydan Muharebesi yapıldığı yer işte Polatlı.
Aynen, aynen.
Türkiye daha çoğu insan Sakarya Zaferi'ni Adapazarı'nda yapıldı sanıyor.
Değil mi? Doğru, doğru. Aynen, aynen. Esas. Tamam mı? Abi teşekkür ettim. Sen paylaş.